Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber egpu cihazından bahsedeceğiz. Almadan önce nelere dikkat etmeniz lazım, alırsam beni ne bekliyor gibisinden birkaç farklı öneri vereceğim. Kendi yaşadıklarımı da anlatacağım. Hani sizlere de bilgi anlamında elimden geldiğini sunacağım. Arkadaşlar bu egpu cihazını kurmak için öncelikle 2010 ve üstlerinde bir laptopa ihtiyacınız olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü Dual serisi ve T serisi gibi hani böyle eski işlemcilerde bunu kurmak, yani bu sistemi ayarlamak, işte bunun için ayrı para veriyorsunuz. EGPU cihazı için ayrı para vereceksiniz. Harici bir ekran kartı alacaksınız. Harici bir güç kaynağı ayarlayacaksınız vesaire vesaire, sizi uğraştıracak. Bu tarz şeylerle uğraşmak istemiyorsanız, ki ben hani bu kadar uğraşa değmez diye düşünüyorum o sistemler. Çünkü takacağınız ekran kartını çok düşük ayarda kullanacaksınız. Yani çok büyük darboğazlar sizi bekliyor olacak. Onun için değmeyecektir. Benim tavsiyem 3. nesil i5 ve 2. nesil i7'nin üstündeki sistemlerde kullanmanız olacaktır. Bu sistemlerin üstünde kullanırsanız sisteminizden oldukça memnun kalırsınız. Benim size şimdi önereceğim bazı standart sistem önerileri var. Bunlardan başlıca başlayayım. İkinci nesil bir i7 ya da 3. nesil bir i5 takıyorsunuz sisteminize, işlemcinize. Bunların anakartlı uyumluluklarından da bahsedeceğim, merak etmeyin. 750 Ti takıyorsunuz ve dandik bir güç kaynağı, 200 wattlık güç kaynağı bile yeter yani. Çünkü 750 Ti 60 watt civarında bir şey çekiyor. Bir tane de güç kaynağı takıyorsunuz arkasına vesaire. Bunun videoları kanalda var. Mini PCI Express slotundan HDMI ile haberleştiriyorsunuz ve olay bitiyor. Bu birinci kombinasyonumuz. İkinci kombinasyonumuz şöyle. i5 6. nesil falan olabilir ya da i7 3. nesil. Bundan da RX 570 ya da GTX 970'i kombine edip takıyorsunuz. Bu sistemlerin hepsinde minimum 8 GB'lık RAM belleğiniz olmasını ben tavsiye ederim. Neden böyle diyorsunuz? Hani 6 GB, 4 GB, 2 GB falan olmaz mı? 2 GB'ı unutun. 4 GB'da da şöyle. Arkadaşlar sistemin çoğu Windows 10 olacak ve Windows 10'da zaten açılışta 1.5-2 GB RAM yiyor. Zaten 2 GB'lık ekran kartı takacaksınız. Ekran kartının RAM'i, yani o ekran kartının RAM'ini kullanamayacak zaten. Hani o dolacak hemen, bitecek. Ötekini kullanmak isteyecek. Ötekinde yer olmaması çok aptalca olur. Çünkü çok ucuz. Yani 4 GB'lık RAM 120 lira civarında. Bunun haricinde benim önerebileceğim minimum kapasite yani 8'dir de hani çok çok paran yok. Hani şimdilik idareden kullanmak istiyorsun. 4 2 2 var sende diyelim. 2 çıkar da bir tane 4'lük tak, en azından 6 GB ile idare et. Hani o ufak darboğazdan atla en azından diye düşünüyorum.
Ama 3. nesil i7 falan varsa kesinlikle 8 GB RAM kullan. 3. nesilde de dediğim gibi i7 ya da i5 6. nesil civarı bir işlemci taktığınızı varsayıyorum işlemciye. Bununla RX 580, 570 ya da GTX 970 kullanabilirsiniz. Bunlar beraber yani kafa kafaya kartlar değildir. RX 570 biraz daha iyidir ama yani hemen hemen aynı performansını alacaksınız. 1000 serisi ekran kartı mümkün olduğunca kullanmayın GTX serisinde. Çünkü 1000 serilerinde bu EGPU olayları biraz sıkıntılı olabiliyor diye birkaç forumda denk geldim. Ben hiç kullanmadım 1000 serisi. Ben 960 kullandım maksimum. Üçüncü ve son kombinasyonumuz i7 4. nesil. i5'in karşılığı yok. Çünkü öyle bir laptop bulamayacaksınız zaten. U serisine falan geçiyor. Onların sıkıntılarından da bahsedeceğim. 4. nesil bir i7 taktığınızda bu sisteme kullanabileceğiniz ekran kartı gene RX 570'tir ama Mini PC Express değil de M2 girişiniz varsa ve o M2 girişiyle bunu beslerseniz işte o zaman 1070 ve RX 590 gibi 2K'da oyunun, yani 2K'da yüksek ayarlarda 60 FPS oyun oynatabilecek kartları bunlara takabilirsiniz. Ve muhtemelen yani %10 falan kayıpla falan oynayacaksınız ki gayet kabul edilebilir bir sistem. Yani 2012, 13, 14 civarlarında çıkmış bir laptopla 2K'da orta ayarlarda atıyorum PUBG'yi 60, stabil 60 FPS oynayabilirsiniz. Ya da işte GTA'yı falan gibi böyle hani biraz GTA demeyeyim de biraz daha yüksek oyunları oynayabilirsiniz. Bu sistemde dikkat etmeniz gereken şeylerden biri bu işlemci meselesinde hani haberleştirme kısmını zaten baştan ayarlamanız gerekiyor. Yani ben neyle haberleştireceğim? Buna bakmanız gerekiyor. M2 yuvanız varsa M2 ile işte ya da M2'yi başka bir şey için kullanıyorsunuzdur. Mini PC Express ile haberleştireceksiniz. Ona göre bir EGPU cihazı almanız gerekiyor. Bunu ayarladınız diyelim. Sıradaki şey ne? Sıradaki şey EGPU cihazını bilgisayarına tanıtmanız gerekiyor. Tanıtmak için de işte ben mesela ne yaptım? Burada bakın bantlamışım buraları. Buralar bantlı full. Bunun altında bir şey yok. Ekran kartı yok. Çünkü ekran kartını sökmek zorunda kaldım. Bu en son çareniz olacak. Ben size yolları tek tek anlatayım. Hangisini denemek istiyorsanız deneyin. 1. BIOS'unuzda UMA Only seçeneği vardır. Gidersiniz oradan ekran kartınız, ana ekran kartını devre dışı bırakırsınız. Bu en şanslı olanlarınız aranızdakilerin, yani en şanslı olanlarından yararlanacağı sistem. 2. EGPU programı var. Onu yüklersiniz ki hiçbir işe yaramıyor program. Ben pek tavsiye etmem. Yani kullanıp da böyle sağlamdır, memnunum, hayatım boyunca kullandım falan diyen birini görmedim yani. Birkaç saatte bir arıza veren bir program. Yani oyunuyorsunuz, çat diye bilgisayarınız kapanıyorsa bu programın yan etkileri olabiliyor.
Üçüncü, harici bir BIOS kuruyorsunuz. Cracklı bir BIOS atıyorsunuz sisteminize ve onunla şey yapıyorsunuz. Ama onda da yani bilmeyen adamın kullanması bilmiyorum çok mantıklı gelmiyor. Çünkü mesela BIOS çipi şöyle ufak bir şey olabiliyor, tamam mı? Şu parmağımı dokundum. Siz bunu lehimle, eğer olmazsa lehimle söküyorsunuz. Tekrardan o içine attığınız şeyi tekrardan geri yüklüyorsunuz falan. Yani çakmak BIOS bulmak da biraz cracklı BIOS bulmak da şans işi. Yoksa bilgisayarcı bilgisayarcı biraz dolaşmanız gerekir. Doğru düzgün bulamazsanız da BIOS'unuzu yakarsınız, zarar verirsiniz, bir şey olur, hepten sıkıntıya gidersiniz. Son yöntem de benim yaptığım ekran kartını sökmek. Aslında bu diğerlerine nazaran biraz daha net. Yani direkt şak diye oraya gidiyorsunuz. Ben de zaten reballing işlemi istiyordu. Arada bir şey yapıyordu. Ben için bende de biraz ekipman var. Az çok kanalı izleyenlerden bilir. Az çok sistemi biliyoruz. Onun için ben de açtım, söktüm ekran kartını. Sorunsuz bir şekilde kullandım EGPU cihazıyla. Burada arkadaşlar EGPU cihazının haricinde bir de hani dediğimiz gibi işte işin ekran kartı kısmı var, RAM kısmı var, SSD kısmı var. RAM benim tavsiyem minimum 8 GB'tır. 16 GB vesaire olabilir. 16'nın üstüne de gerek yok. SSD olarak yani şimdi GTA 5 gibi bir oyun oynuyorsanız hani size sürekli olarak şey yapacak, tamam mı? Her açılışta bir 10 dakika 15 dakika bekletecek. Yani bu devirde bilmiyorum çok istenen bir durum değil. Ama tabii sizin tercihleriniz. SSD takıp da kullanabilirsiniz. Harici de kullanabilirsiniz. Ama şunu bilin. Bu bir laptopun hard diski mekanik. Ve bu normal masaüstü mekanik hard diskinden yani daha yavaştır. En az %30 daha yavaştır yani öyle söyleyeyim. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, eğer sisteminizin işlemci upgrade'ini yapmak istiyorsanız işte iData 64 programını yüklemeniz gerekiyor. Oradan anakartın chipsetine bakmanız gerekiyor. Buradaki soğutucu bloğu yetecek mi ona bakmanız gerekiyor. İşte mesela ekran kartını şu anda kaldırdık. Buradan bize bir ısı ve güç tasarrufu sağlamış olduk. Çünkü ekran kartı çalışmıyor artık. Burada bir ısı üretilmiyor. Aksine hani sürekli soğuyor. Bir de güç de tüketmiyor artık bu. Çalışmıyor çünkü. Bunlar bize geliyor. Ona göre biz bunu upgrade yapmak istersek nasıl yaparız? Bunu hani düşünebiliriz, tahmin edebiliriz biraz daha. Onun haricinde mesela ekstradan soğutmak isterseniz kapağın üstüne soğutma koyabilirsiniz. İşte bu bunun üst kapağı, tamam mı? Üst kapağı burası. Klavyeyi çıkarttım. Şuraya soğutucu fan koyarım. USB'den bağlayıp onun videosunu atacağım kanala. Oradan da şey yapabilirsiniz. Bundan başka neyden bahsedeyim? Şu anda hepsini hatırlamaya çalışıyorum. Harici bir güç kaynağı alacaksınız. Alacağınız güç kaynağı 12 volt kanalında en yüksek veren şeylerden biri olması yeterli. Mümkünse de 80 plus alın. Yani 400 wattlık falan böyle ucuz olanlar var. 50 liraya 100 liraya bulabileceğiniz. Direkt onlardan alıp hani kullanabilirsiniz. 750 Ti gibi zaten güç çekmeyen bir kart kullanırsanız hiç, hiç problem değil. Yani hiç sıkıntı çıkartmayacaktır. Yani bu sistemin şurada bir kaybı var zaten. Onlardan da işlemciniz kaç yazıyorsa, yani pardon ekran kartınız kaç yazıyorsa zaten onun üstünde çok güç tüketemez.
U serisinden bahsedeyim biraz da. U serisi laptoplarda genelde şöyle bir problem var arkadaşlar. Zaten içine koyduğunuz ekran kartını zar zor taşıyor. Tutup da harici bir ekran kartı takmak oranı ne kadar mantıklı? Bence tamamen mantıksız, saçmalık olur. U serisi işlemciler bir de biraz sıkıntılı işlemciler. Ben çok tavsiye etmiyorum. Yüzey montajlıdır. Böyle çıkamaz. Mesela şurada pin var. Ben buradaki şeyleri söktüğüm zaman, şu dördünü söktüğüm zaman ve şunları da söktüğüm zaman bunu buradan çıkartabiliyorum. Yani yarın öbür gün onu satmak istesem direkt satabilirim ya da çıkartmak istesem direkt çıkartabiliyorum. Böyle şeyler yapabiliyorum ama ötekinde böyle bir imkanınız yok. U serisi direkt anakarta montelidir. Yani yüzey montajı oluyor. BGA diyorlar onlara. Şöyle arka tarafı da bir daha bir göstereyim. Monitörden de bahsedeyim. Bakın burada izleri falan var. Benim ekran kartının VRAM'leri de burada. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi siz böyle bir sistemi kullanıyorsanız genelde işte harici ekran, ben 2010 model, 2012 model bir laptoptan bahsediyorum. Yani bu laptopu hani laptopun başına kullanmak çok mantıklı değil. Zaten dediğim gibi harici bir performans kaybına sebep oluyor. Normal bunu kendi ekranında kullanmak. Onun yerine ne yapıyorsunuz abicim? Kendi ekranınızı çıkartıyorsunuz, monitörünüzü çıkartıyorsunuz. Şu monitörün şasi şeyi değişiyor. Bunu çıkartıyorsunuz. Satılığa koyuyorsunuz abicim 150'den falan. Artık kaç tane satılıyorsa bakarsınız, gününüzün piyasasına göre de değişir. Onu satıyorsunuz. Burası işte biraz daha böyle hani atıyorum 50 tane ölü piksel var ya da böyle bir şey var ama hani ekran gözüküyor. Böyle bir laptop ekranı bulabilirsiniz. Daha iyi oluyor sizin için. Onu alıp takıyorsunuz. Kafanız rahat. Hem ekstradan bir 100 lira falan cebinize girmiş oluyor. Hem de zaten bu ekranı kullanmayacaksınız. Harici bir ekran kullanacaksınız. Harici bir ekran edinmiş oluyorsunuz. Böylece böyle de bir güzelliği oluyor. Bunun haricinde bu sistemlerde genelde pek fazla bir sıkıntı çıkmıyor. Ben bayağıdır kullandım yani. Eğer normal şeylerini yaparsanız, hani toz toprak içinde bırakmazsanız zaten ısınmayla ilgili bir problem de olmuyor. İşlemci hep en yüksek çıkabildiği şeylerde çalışıyor. Frekanslarda. Benimki 2.8'lerde çalışıyordu yani genelde. Çünkü çok soğuk çalışıyor. Dediğim gibi harici bir şey yok ya. Onun için rahattım. Sizin de böyle olacağınızı tahmin ediyorum. Gene sormak istediğiniz işte hani benim işlemcim değiştireyim mi işlemcimi ya da ekran kartımı değiştireyim mi ya da işte bilmem neyimi şey yapayım mı, bu işlemci bu anakart uyar mı falan dediğinizde işte bana şunları bildirmeniz gerekiyor. Benim elimdeki laptopun marka modeli bu. Model numarasını özellikle vermeniz lazım ki ben oradan hani anakartının chipsetini bulabilirsem ona bulabileyim ya da AIDATA 64'ten anakartın chipset numarasını söylemeniz gerekiyor. O programı da internetten yazıp indirebilirsiniz.
Onun haricinde şu işlemci şu ekran kartıyla nasıl olur ya da mesela şöyle yapmak isteyen arkadaşlar da oluyor. Adam bunu geçici olarak kuracak. Bu sistemi geçici olarak kuracak. Atıyorum 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 sene sonra kendine masaüstü toplayacak. Onun için diyor ki ben şimdi ekran kartı alacağım ama diyor. Biliyorum darboğaz yapacağını da kabul ediyorum ama diyor. Atıyorum RX 580 koyuyor buraya, tamam mı? Ya da bir yerden ucuza 1060 bulmuş, 1060 koymak istiyor. Kardeşim tabii ki öyle olduğu zaman koyabilirsin. Sen geleceğe dair yatırım yapmayı planlıyorsun ona göre. Ama yok. Ben sistemimi, yani bu laptop sistemini upgrade edeceğim ve bir de hani kasayla uğraşmayacağım. Bu laptop sistemini kullanacağım kasa olarak. Bunu da sabit bir şekilde kullanmak istiyorum. Mobil olmasına gerek yok dediğiniz zaman o zaman hani işler biraz değişiyor falan, ona göre tavsiye verebilirim. Yazarsınız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bildiklerimin hepsini hemen hemen anlatmaya çalıştım. EGPU programını vesaire kurarken de işte EGPU programı diyorum pardon. EGPU setup olayını ayarlarken karşına çıkacak Windows hatalarını falan az çok hani bildiklerimi bana özel olarak yazarsınız. Yardımcı olmaya çalışırım. Ben dediğim gibi ekran kartını sökene kadar bayağı bir arızayla karşılaştım. Söktükten sonra da hiçbir şey olmadı. Direkt taktım, çalıştı. Ondan sonra da hani böyle arızaları falan çekeyim diye gibisinden bir şey de olmadığı için, hani arıza çıkartamadığım için arıza şey olmadı. Bu bir alternatif. Yapmak isteyenler yapabilir. Bir sorun olursa dediğim gibi yorumlar kısmına beklerim.